Herkese selam, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte sahte Brawl Stars oynayacağız. Yani şu gördüğünüz şu Brawl Stars'ın şuradaki sahtesini oynayacağız. Adı da Nulls Brawl. Gösterelim. Giriyor arkadaşlar. APK indirilebiliyor. Daha hiçbir şey indirilmiyor. APK'dan APK indiriliyor sadece arkadaşlar. Giriyor. Sesini azıcık kısalım. Hı. Ses geliyordur. Size göstereceğim bir şeyler var. Ama Brawl Pass alınıyor. Ama elmas hilesiyle alınıyor. Görüyorsunuz. 0 kupa. Ama burada 50.000 kupa atıyor arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? <laughs> 50.000 kupa. Ama 50.000 kupa olmak için şu gördüğünüz kupa yolunu yapmam lazım. Bu mal oyun. Mal gibi. Arkadaşlar şunu görüyorsunuz değil mi? Dur. Şunu görüyorsunuz değil mi? 1 trilyon elmas. Brawl Pass. Etkinleştir yapın arkadaşlar. 249 elması veriyorum. Şurada bak görüyorsunuz. Elmas azaldı. Ama bunların hepsi hiç açılmıyor. Bir açalım. Bak açılmıyor arkadaşlar. Şimdi gerçek Brawl Stars'a geçiyorum. Bakalım öyle mi? Şu an geçiyorum arkadaşlar. Kesmiyorum. İzleyin. Bu gerçek Brawl Stars. Arkadaşlarım oyundaysa bilmiyorum. Oynarız. Kulüp kurdum. Ona da katılabilirsiniz arkadaşlar. Ama arkadaşım kurdu. 1500 tane arkadaşım var. Şaka lan şaka. 5 tane arkadaşım var. Girerse tabii. Ah, giriyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar açıldı. Şu an Colette çıktı bana. Colette, Colette. Amber'ım da var. Arkadaşlar Colette'i görüyorsunuz. Öbürkülerinde şurada yanlarda kostüm şey yapma, kostüm değiştirme şeyi var. 30 elmasım var. Bakın öyle miymiş? Hatta gerçek Brawl Stars'tan oynayalım.
Arkadaşları görüyorsunuz. Dark Knight 54, Emir Baba Pro 54, Kenan, Özbay Hamza, Ali Kayra ve ben. Arkadaşlar benim kanalım var. Arkadaşımın kanalı var. Arkadaşımın abisinin kanalı var. Emre ile Erol. Ona da abone olmayı unutmayın. 49 abone galiba. 50 abone olsun çocuk. 6 abone. Şimdi buna görev varmış ne? Gir. Nerede? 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 Yokmuş ama var gibi gözüküyor. Arkadaşlar. Tamam girelim. Girdi. Hadi bismillah. Allah belanı ya. Al onu. Ben buradayım. İnternet var arkadaşlar. Öyle sanmayın. 4, 5 oldu. Şurada ben... Oo Frank var. Hayırdır kardeş sen hayırdır. Öyle kaçarsın 28 canlı ama biz her zaman. Oğlum sen onu öldürdün de gazdan kaçabilecek misin? Allah. Allah. Frank doğdu, Frank doğdu, Frank doğdu. Allah. Allah belanı. Allah. Ölme, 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 ölme. Üçüncü olduk arkadaşlar. Detay videosu çekelim mi? Yorumlara yazın. Abi git sen de mi oyun mu oynanır? Konuşamadım. Colette'le 8 maç kazan var. Al. Aç. Günün kazanı diyor. Kimi 1 ve artı 1. Arkadaşlar ben kendim harita oluşturdum. Amber. Sizin ID'nizi gönderin. Hemen oynayalım. Şöyle gösterelim. Gönder yapıyorum. Hayır gönderelim. Tamam mı? Tamam. Dostluk savaşına gidelim arkadaşlar. Bilmiyorum var mı yok mu. Ben koydum o kadar şey ama yok gözüküyor. Harita hatalı oğlum. <laughs> Aa koymuşum lan.
Oğlum sen kime hayırdır? Ha, bana mı karışıyorsun? Söyle. Söyle. Bana karışıyor. Aa, iki tane Colette var lan. Oğlum sen kime şekil? Aksesuarım var, basarım ha. Ah. Helal olsun lan bota. Detay videosu arkadaşlar. Arkadaşlar niye şu koltuğun şu çenesinde artı işareti var? Onu araştıracağım. Bir 40 like gelirse bunun çenesindekini araştıracağım. Kim piu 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 diyor. Arkadaşlar bunlar açık. Öbür bak Squeak de gelmiş. Squeak var onda, göstereyim isterseniz. Böyle Nulls Brawl'a girelim. Arkadaşlar çok kötü Nulls Brawl. Ben bir baktım. Arkadaşlar ya çok kötü. Bence yükleyin, sizin kararınız. Bir de gerçek gibi yapmışlar ekranı. Ama gerçek. Bak Mortis 0 kupayım. 50.000 kupa gözüküyor. Bak arkadaşlar. Bir de bunların hepsi açık. Bo'nun şey de var. Kostümleri. Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Nasıl bir oyun ben de çözemedim ya. Arkadaşlar bu 8 bit olayları var. Üstüne 8 kere tıklayınca şey atıyormuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar bak. Hepsinde görüyorsunuz. Piper açık, Pam açık. Nasıl bir oyundur? Ben bile bilmiyorum ya. Mortis'teyim. Edgar'ın bile hızlı silahşör Edgar bile var. Nasıl bir şey? Ben bile anlamadım. Arkadaşlar Suki 2 çıkmadıysa göstereyim isterseniz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir el oynayalım. 2, 3, 4 el. Bak çok sevdiğim bir karakter. Oynayalım.
Arkadaşlar çok iyi karakter. Belle de çok iyi karakter. İkisinin arasında kaldım. Bence Squeak çok iyi. At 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 at. Oğlum kime çektin lan? Hayırdır topun burasına biz sattık. Satmayınız. Ben ne diyorum? Kapat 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 kapat. Kapat! Kapat! Attı attı, gol attı. Evet, attı. <clears throat> Arkadaşlar o nasıl isim lan? Oğlum sen kime şekil? Bana mı attın lan az önce? Ha? Arkadaşlar karışık oyun videosu çekeceğim. Şu an Minecraft'a geçeceğim. Tamam artık sıfır kupayı zaten. Sıfır kupa düştüğümüzde de bunun tekrarları var. <laughs> Arkadaşlar çıkıp şimdi Minecraft'a girelim. Arkadaşlar ben de mal gibi oyun yapardım. Adamlar koymuş. Etkinleştire basıyorum Brawl Pass'te. Error bilmem bir şey diyor. Tekrar dene yazıyor. Ne anladım bu işten? Hayır ama bir adam der ki altına yorum yazar. Hiçbir şey açılmıyor. Ay Brawl Pass etkinleştirilmiyor. Ve azıcık kötüdür. Yani bunu yazsaydım daha iyi olurdu arkadaşlar. Şu karantinaya girelim. Arkadaşlar başlığını karışık oyunlar koyacağım. Karışık oyunlar. Roblox'ta çekeriz belki, çekmeyiz bilmiyorum. Karışık oyunlar. Tamam. Başlığı buldum, karışık oyunlar. Arkadaşlar. Hadi hızlı. Arkadaşlar bu videoya 40 zil tuşuna basın. Kırın zil tuşuna. Abone butonu da böyle kırın, içinden geçin. Yani ne diyeyim? Yüklensin arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu da oynayalım, bitireceğim videoyu. Minecraft'ta oynayalım, bitirelim. Arkadaşlar bir de bu mal şey çıktı. Zaten 1 3 4 gün diyorum. Uf, geçelim ya. Hadi ama yüklen. Arkadaşlar yüklensin ya. Daha videoyu editleyeceğim. Editlemeyi de öğrendim. Oho. Arkadaşlar. Ah yüklendi arkadaşlar. Dur kendi evim ne ha? Arkadaşlar evimi yapıyordum. Canavarlar bastı mal gibi. Boğulmuş çıktı. Boğulmuş çıktı arkadaşlar. Şimdi ben buradan şu odundan alıp uçtan yapardım da yok ya. Heh, hapşuracağım. Yok hapşuramadım. <laughs> Arkadaşlar şu evi yapayım. Bitireceğim videoyu. Karışık oyunlar serisi ikinci bölüm gelsin mi? Yorumlara yazın. Yorum bırakan herkese çok şey abone olacağım. Çok şey kalp atacağım. Birazcık daha çıkalım. Şöyle hızlı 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 hızlı. Arkadaşım da bu dünyaya katılıyor. O yüzden evimizi güzel yapalım diye. 1+1. <laughs> Ay, ama değiştireceğiz evleri, merak etmeyin. Benim de eşyalarım var orada. Allah'ın cezaları boğulmuşlar. Geldiler evimin içine girdiler. Batırdılar beni. Ben artık bir şey yapamıyor, siz anladınız. <laughs> Bu kadar yükseklik yeter ya. Zaten evde kalacağız. Evde kalacağız derken altına da maden kazacağız arkadaşlar. Ya şu çık. Kapı. Cam da yapmamız lazım. Cam al. Onu da koy. Arkadaşlar madene giriş yeri tam şuradan olacak. Da su doğru. Hatta burayı kapatıp şurayı açsak burası su mu? Yok su değil. Allah belanı, su geldi. Arkadaşlar tamam, ben yerini buldum. Şu ormanın içinde şöyle aşağı gidersek. Hı, tam şurada.
Arkadaşlar tam şurada olacak. Aynen. Tamam. Tam burada olacak. Merdiveni de koyarız artık. Ne diyelim. Arkadaşlar camları da koyalım. Arkadaşlar camları koyalım. Arkadaşlar ben gerisini yapacağım. Şu camı da yaptık mı? Allah çok büyük oldu. Neyse bu cam büyük olsun. Büyük hava olur. <laughs> Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.